Arkadaşlar merhaba. Eğer monitörünüzde ışık sızması varsa yapmanız gereken şunlar. Bir tane silikon bant alacaksınız. Bir tane de kredi kartı gibi şöyle bir şey bulacaksınız. Kartı şu araya sokacaksınız. Şu şekilde. Ben öyle yaptım. Yavaş yavaş, zarar vermeden. Sonra ekrandaki değişime bakacaksınız. Ekranı kapatacaksınız. Sonra tekrar açacaksınız. Sonra eğer e, monitörünüzü temizledikten sonra bu durum meydana geldiyse silikon bandı şöyle ekrana yapıştıracaksınız. Çok sert çekmeyeceksiniz. Yavaş yavaş çekeceksiniz. Şu şekilde şöyle yavaş yavaş çekeceksiniz. Ee, benim sorunum halloldu. Ben bu yöntemlerle monitörümdeki ışık sızmasını hallettim. Umarım size de yardımcı olur.